Geçmiş yıllarda siyaset, gerçek siyaset Atatürk'ün zamanında Cumhuriyet Halk Partisi ile başladı. Ondan evvel tabii Osmanlılar zamanında da varmış ama gerçek Türk siyaseti Cumhuriyet Halk Partisi ile başladı. Tek parti devri olarak devam etti. Atatürk'ün kurduğu bu parti 950'ye kadar tek parti olarak Türkiye'de devam etti. 950'de Demokrat Parti kurulduktan sonra, çok partili hayata geçtikten sonra siyaset bayağı hareketlendi. İşte bu arada Kırşehir'de Millet Partisi isminde hemşerimiz Osman Bölükbaşı'nın kurduğu Millet Partisi isminde bir partiyle Kırşehir'de 3 parti oldu. Bir de ben Adalet Partisi'ni kurmuştum. Adalet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, Millet Partisi olarak siyaset Kırşehir'de devam etti. Bu arada o kadar sertleşti ki bugün birbirine küfrediyorlar mecliste. O zaman bu küfür, hakaret yoktu. Ama adam gibi bir muhalefet yapılıyordu ama sert muhalefet yapılıyordu. Sert eleştirilerde bulunuyordu ama küfür yok, kavga yok, dövüş yok. Böyle devam etti gitti bu siyaset. Sonra 60 yılına kadar, ihtilale kadar. 20 Mayıs ihtilaline kadar. Şimdi Kırşehir kaza oldu. Demokrat Parti Kırşehir'i 1954'te kaza yaptı. Sebebi ne olursa olsun, çok büyük bir hata, çok büyük bir hataydı. Yani bir pire için bir yorgan yakılmaz denir ya, onun gibi bir şey hali oldu. Osman Bölükbaşı'nın burada her seçimde, muhalefetteyken her seçimde Demokrat Parti'ye rey verdirmemesi, Millet Partisi'nin de Kırşehir milletvekillerinin Millet Partisi'nin olması, Demokrat Parti'den milletvekili çıkaramaması Demokrat Parti'nin, bunu Kırşehir kaza olmasının sebeplerden biri haline geldi. Ama yalnız bu değil tabii. Şimdi Bölükbaşı bir nevi genel siyaset dışında, Kırşehir siyaseti olarak bir nevi Celal Bayar, Adnan Menderes düşmanı oldu.
Her ağzını açtığı zaman Adnan Menderes'e, eski Asıl Başbakan'a, eski Cumhurbaşkanı Celal Bayar'a hakaretlerden hakaretler yağdırmaya başladı. Bir tanesini baştan anlatayım. Celal Bayar, Muhalefet Partisi lideri o zaman, tam 50 seçimlerinde, pardon 54 seçimlerinde Başbakan, Cumhurbaşkanı. Malatya'dan bir Kırşehir'den, Malatya'dan Ankara'ya geliyor, Kırşehir'e uğruyor. Şimdiki Atatürk anıtının karşısındaki köşede bir kahvehane vardı. Kahvehanenin önünde sandalyeler atılır, yaz günü gölgede oturulur. Oradan geçerken yanındaki arkadaşlarına şurada bir ayran içelim, çay içelim de öyle gidelim demişler. Oturuyorlar orada birer ayran ikram ediyor, içiyorlar. Bölükbaşı partisi, Bölükbaşı diyelim, partisi diye de bir terzi hemşerimiz, genç, ismini söylemeye gerek yok. Onu tahrik ediyor, onu tembih ediyor. Karşıdan onlar tam kalkmakta üzere iken papaz, içtiğin ayranın parasını ver de git diye bağırttırıyor Celal Bayar'a. Polisler müdahale ediyor tabii. Celal Bayar bırakın diyor. Ben demem, belki alkollüdür o çocuk diyor. Hakkında hiçbir işlem yapılmıyor. Bu bir bahane oldu sebep. İkinci sebep, Bölükbaşı'nın babası merhum hastalanır. Numune hastanesine yatar. Celal Bayar'la, yani Cumhurbaşkanı'yla Başbakan onun ziyaretine gider. Bölükbaşı'nın babasına. Ziyareti tamamlarlar, ayrılırlar. Gazeteciler sorar Bölükbaşı'na. Bak size o kadar hakaret ettiniz. Babanızı ziyarete geldi kocaman Cumhurbaşkanı, Başbakan. Ne dersiniz falan der. Memnun musunuz? Canım der, bırakın yahu. Onlar babam için gelmediler. Onlar benim ağzımı susturmak için geldiler. Yani teşekkür edeceği yerde. Onlar babam için gelmediler, benim ağzımı sustur, beni susturmak için geldiler diye cevap verir gazetecilere. Bu iki. Bakanlar Kurulu Kırşehir'de bir iplik fabrikası kurulması için karar alır.
Bakanlar Kurulu'ndan çıkar. Siparişler yapılır. İtalya makineleri sipariş edilir. Sanayi Bakanı Samet Ağaoğlu, Bölükbaşı'nın Genel Sekreteri Ahmet Tahtakılıç'a telefon eder. Sayın Bölükbaşı'na müjdele, Kırşehir halkına söylesin, müjdelesin, Kırşehir'de bir iplik fabrikası kurulmak için Bakanlar Kurulu'nda karar çıktı der. <clears throat> Cumhurbaşkanı'na gidecek tabii kararname. Cumhurbaşkanı tasdik edecek. Kararname Cumhurbaşkanı'na gitmeden bir teşekkür et der. Git de der. Bölükbaşı'nın lafı aynen şöyle. Ben o adamın ayağına gidecek karakterde adam değilim. Cumhurbaşkanı söylüyor bu lafı. Bunun gibi işte böyle nahoş hadiseler, kötü davranışlar en nihayet insan beşerdir derler hani. Hatasız insan olmaz. Onda da tuttular. Sen misin bunu yapan? Tuttular Kırşehir'i, kaza yaptılar. Kırşehir'in kaza olmasının sebeplerinin başında bunlar gelir. Gerçi bunlar bir sebep değil, bunlar bir bahane değil. Bir vilayetin kaza haline gelmesine şey değil bunlar, sebep olmaması lazım ama yaptılar. Ve bunu en sonunda <laughs> rahmetli Adnan Menderes, Başbakan, büyük bir hata yaptığımızı şimdi anladım. Kırşehir'e de özür diliyorum demek zorunda kaldı. Kırşehir'in kaza oluşu da bu şekilde oldu.